Efendim vaktimizi açtık ama orada ben ekranları başındaki taraftarın sesini duyuyorum. Bana sor diyorlar. Şanlıurfaspor dersem neler söylersiniz kısaca?
Yani Şanlıurfaspor'un bir yönetimi var.
Evet.
Yani e, o konuda ben fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Bildiğiniz üzere yönetimin çekileceği düşüncesiyle e, geçmişe hiç gitmiyorum yani.
Evet.
Geçmişi şey etmiyorum. E, çok değerli Şanlıurfalı iş adamları geldiler. Kimseden bir şey beklemeden ellerini taşın altına sokacağını beyan ettiler. Fethi Şimşek çok güçlü bir listeydi. Ee, ancak yönetim biz devam edeceğiz dediler. Bizim yapacağımız şey başarı dilemektir. Ee, büyük bir e, şeyin altına girdiler, sorumluluğun altına girdiler. Ee, biz başarı dileriz ama bundan fazla da yapabilecek fazla bir şeyimiz yok. Gönlümüz Urfaspor'la, onun altını çizerek söylemek istiyorum. Ee, ama gönlüm isterdi ki çok daha finansman bakımından güçlü evet. olarak bir şey olsun. Herkese bizim sevgimiz, saygımız var, onu da söyleyeyim. Bizim şahıslarla, kişilerle, bilmem kimseyle bir işimiz yok. Biz Urfaspor'u da hep şunu söyledim ben. Şanlıurfaspor'u Şanlıurfa'ya mal etmemiz lazım. Evet. Şanlıurfa gençliğine mal etmemiz lazım. Şanlıurfa'nın mahallelerine mal etmemiz lazım ki mal ettik.
Sporuyla da isim olsun.
Mal ettik. Bakın Şanlıurfalı'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu ekonomik krizde Şanlıurfalı üstlendi. Çok önemli katkılar sağladı. Sayın Bakanımızın önderliğinde o dışarıdan da kaynak sağladı. Evet. Ve bu takım şampiyon oldu. Ha, bu dönem arkadaşlarımız biz bu işi yapabiliriz, bu riski alabiliriz, bu güçteyiz dediler. Evet. Biz onlara başarı diliyoruz. Yani yapacağımız fazla bir şey yok. Ama sorumluluk yöneticilerindir. Altını çizerek söylüyorum. Çünkü çok güçlü alternatif bir yönetim çıktı. İşi gücü olan, çok büyük e, meşgalesi olan insanlar geldiler. Biz bu işi yapalım, bize bir emriniz varsa, Şanlıurfalı olarak Şanlıurfa'nın bir emri varsa yapalım dediler. Sorumluluk onlarındır. Gönlümüz onlarladır. Bakın hiç polemiğe falan gerek yok.
Evet.
Biz, ben açık konuştuğumu bilirsiniz. <laughs> Madem üstlendiler, Allah yardımcıları olsun.
Başarılar diliyorsun.
Başarı diliyorum. Ama böyle ben onu bir kayıp olarak görüyorum. Yani o güçlü listeyi. Çünkü hiç kimseden hiçbir şey istemeden şampiyonluğa oynayacak bir kadroyu yapacağız diye bize söz vererek Şanlıurfalı olarak bir borcumuzu ödeyelim diye ortaya çıkmışlardı. Ama bu yönetim Kemal Bey biz bu işi yapacağız diyor.
Evet.
Hayırlı olsun. Ben tebrik ediyorum. Bizim kimseye gene söylüyorum, kırgınlığımız da yok ama sorumluluğumuz yok. Altını çizerek söylediğim yeni dönemde sorumluluk üstlenemeyiz.
Peki yardım talebinde bulunursun.
Yani kimden yardım isteyeceğim ben? Hiç kimseden yardım istenmeden işi götürecek bir liste varken, çok güçlü bir liste varken bütün iş adamlarımız bunu takip ediyor. Ben bunu Kemal Bey'e anlattım.
Evet.
Yani bizim seninle ilgili herhangi bir sorunumuz, polemik konusu yoktu. Sen yeni dönemde de başkan olacaktın.
Bütün destek verecek, özellikle maddi destek verecek bir iş adamları listesiyle ki eski yönetimden de yüz bin lira verecekler gene katılsın dedik.
Evet.
Bizim öyle onlarla da bir şeyimiz yok. Onlara on kere teşekkür ettik. Resim çektirdik. Stadın önünüze resimlerinizi açacağız, asacağız dedik. Plaketleri verildi. Bütün bunları konuşarak oldu. Yani bizim yani söyleyecek kelime bulamıyorum. Sadece başarı diliyorum. Ama sorumluluğun altına bu saatten sonra, çünkü iş adamlarıyla falan görüşüyorum, sorumluluğun altına girme şansımız yok. Gönlümüz Urfaspor'la, başarı diliyorum, yollar açık olsun.
Peki efendim, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik.